Heh, nerede kaldın kızım?
Ya anne çok heyecanlıyım ya. Sabahtan beri tuvaletten çıkamadım.
E birazdan provanız başlayacak.
Evet ben son bir defa tuvalete gireyim. Geleceğim salona.
E tamam, sen gitmeden evvel bana kantine uğra, sana okunmuş kesme şeker vereyim. Heyecanını bastırır. Hadi.
Ya galiba benim ateşim çıktı anne.
Bakayım.
Ya İnşallah havale geçirirsin de oyuna çıkamazsın.
Yok yavrum ateşin falan, heyecandan o. Hadi, hadi görüşürüz.
Keşke oyuna çıkamasan ah, keşke. Hey içeride ben varım. E, ya kapının kilidi bozulmuş da kızım zincirini düzeltiyorum.
Gir.
Müdür bey günaydın.
Günaydın müdür bey.
Beyler günaydın. Hayrola bugün tatil, ne işiniz var sizin burada?
Ee, koçla beraber düşündük. E bugün malum provanın son günü. Çocuklara bir destek verelim dedik. Moral olur.
Çok teşekkürler. Çok naziksiniz, sağ olun.
Müdür bey, sanki sizin de biraz desteğe ihtiyacınız var.
Ha.
Hayırdır?
Sorma Hulki, kalbim böyle küt küt.
Aa.
Ya müdür bey ne gerek var? Bu çocuklar bu yarışmayı kazanacak.
İnşallah.
Koç dediydi dersin. Benim altıncı hissim kuvvetlidir.
İnşallah koçum, inşallah. Beyler size çok iyi haberlerim var.
Aman iyi olsun.
İyi iyi. Bakın Çatom diye bir örgüt var. Siz duydunuz mu?
Aa ben biliyorum orayı. Çok amaçlı toplum merkezleri.
Heh, heh.
Ya bu Güneydoğu Anadolu'da çocukları ve kadınları eğitime destek veren kurum değil mi?
Ya.
Böyle kitaptı, boyayı da alıyorlar, topluyorlar.
Heh.
Çocuklar için okuma alanları yaratıyorlar, kadınları bilinçlendiriyorlar.
Aynen. Beyler ben de düşündüm ki bizim okulumuzdaki öğrenciler genellikle üst gelir seviyesinden.
Hmm.
Yani bu çocuklarla ve velileriyle temasa geçersek bizim de bu derneğe çok büyük bir katkımız olur diye hayalimde canlandı.
Müdür bey çok güzel düşünmüşsünüz. Canla başla tabii ki.
Ya e, bugün herkes tiyatroyu seyretmeye gelecek. Orada bir anons yapalım.
Ya.
Aa, ben de duyuruyu nerede yaparım diye düşünüyordum koçum. Sen bu fikirlerini her zaman benim yolumu açıyorsun. Hadi beyler tiyatro salonuna hadi. Hah. Oh. Hah.
Bayan! Ya bayan bir yanlışlık oldu beni buraya kilitlediniz. Bayan! Ya içeride kaldım ya. Yardım edin. Ya kimse yok mu? Ya yardım edin. Kimse yok mu? Yardım edin.
Hah geldim.
Hii. Ay muhteşem görünüyorsun Melda. Ay benim küpelerimi takmışsın.
Ay Ayşegül'ün özel bir günü. Bunlar da çok uyudu. Ben de taktım.
Hmm.
Ee, sen giyinmemişsin.
Ben Ferit'i bekliyorum. O gelince hazırlanacağım. Birlikte geleceğiz.
Ferit de mi gelecek?
Ne var bunda, Ayşegül çağırabilirsin dedi.
Al benden de o kadar Melda.
Bu evdeki herkes Ferit'ten nefret ediyor ya. Surat yapma Duman.
Yapacağım. Nişanlına benim için sözünü geçiremiyorsun. Ama eğer sen benim durumumda olsaydın ve de benim nişanlım Ferit'in pozisyonunda olsaydı... ya kardeşimi kedi olmaktan kurtar ya da bu nişan biter derdim, çekerdim resli. Ama işte kardeş var, kardeş var.
Ya Duman anlamıyorsun. Ben elimden geleni yaptım. Ama Ferit çok adaletli bir adam. Ceza cezadır, ödül de ödüldür diyor. Haklı haklıdır, haksız da haksızdır diyor. Ne yapayım?
Aman popomun kenarı.
Aa yuh yani. Duman, çok üzgünüm ama sen bir süre daha böyle rüyalarınla avunacaksın. <laughs>
Ay Selda tamam gitme üstüne. Gerginlik istemiyorum. Hadi sen de git kıyafetini giy.
Tamam. Tamam. Emredersiniz Melda komutanım.
Ay Dumancığım söyle. Tiyatroya geliyor musun gelmiyor musun?
Kedi olarak gelmek istemiyorum.
Başka şansımız var mı Duman?
Var. Çıkmadan önce sihirli aynayı açarsınız. Ben Ayşegül'ün oyununu buradan seyrederim. Orada duygulanırım, ağlarım şimdi. Bu kedi halimle dikkat çekerim, istemiyorum.
Ay canım.
Şiddetten titriyorum. Kendimi zor tutuyorum. Çarpıştıkça sabrım hiddetli öfkemle.
Laf laf.
Hmm.
Hadi.
Şimdilik gidiyorum. Gidiyorum şimdi. Ama bu davetsiz kişi tatlı gözükse de şimdi belli olacak kim olduğu.
Üf, çık çık. Devam, devam.
Gonca da galiba oyun olduğunu unuttu bugün. Bir de sorumlu bir arkadaşımız olarak geçinir.
Saygısızlık edersem bu kutsal tapınağı bu değersiz elinle razıyım çekmeye cezamı.
Gelecek. Sabah evden çıkmadan önce konuştuk. Biraz midesi bozuk. Muhtemelen o yüzden geç kalmıştır. Tatmin oldunuz mu Berna Hanım?
Hmm.
Cezamı çekmeye razıyım.
Hı hı.
Ayrıca şu sınav kağıtları olayından sonra Gonca ile ilgili iyi kötü bir yorum yapmazsan, hatta daha az konuşursak çok sevinirim.
Dudaklarım, dudaklarım bu iki utangaç acı hazırdır bu kaba teması nazik bir öpüşle yumuşatmaya.
Devam, devam.
İyi yürekli acı.
Yavaş, yavaş Cüneyt, yavaş, yavaş, yavaş kızım.
E şey, e, haksızlık ediyorsun kendine.
Ha.
E, saygılı bir bağlılık var tutuşunda.
Hacıların eline ermişlerin eli değer. Ee, onlar da böyle şey avuç avuca öpüşürler.
Tamam yavrum kes, tamam tamam tamam. İnanamıyorum yani. Dökülüyorsunuz be yavrum. Of! Dökülüyorsunuz.
Hocam böyle birazcık işte heyecan yaptık. Ondan.
Kızım kaç defa provasını yaptınız bunu? Ne diye heyecanlanıyorsunuz anlamıyorum.
Hocam ama şimdi o zaman iş bu kadar ciddi değildi ki. Ya böyle yarışma psikolojisine falan girdik.
Evet, ya.
evet Yani böyle hocam.
Ah, kaldırın bu çocuğu, sakar bu çocuk.
İyi misin?
Ziyan ederim dedim değil mi?
Oğlum yapma, kaldırın kızı, gelme çocuğum.
Ziya Hanım.
Yavrum germeyin böyle ortalığı. Çocuklar bakın heyecanınızı anlıyorum. Dünyanın bütün tiyatrolarında sanatçılar, oyuncular ilk gece böyle müthiş heyecanlanırlar. Ama sonuç olarak onlar profesyonelce bu heyecanlarını güce dönüştürürler. Ve sahnede ayaklarının üzerlerinde durabilirler. Anlatabildim mi? Yani kendimize güveneceğiz yavrum. Rahat oynayacağız. Yani dün önceki gün provalarda burada ne yaptıysak aynısını yapacağız.
Ya ama hocam yani biz böyle salonun dolup taşacağını düşündükçe yani o kadar heyecanlanıyoruz ki.
Tamam işte yavrum, ben de bu duygunun tadını çıkartmanı istiyorum senin. Anladın mı? Öyle oyna arkadaşınla. Yani bakın bir yarışmada olduğunuzu düşünmeyin artık.
Ama hocam üzerimizde büyük bir sorumluluk hissediyoruz. Okulumuzun adını taşımak bizim için çok önemli.
Arkadaşlarım bakın. Bu yarışmayı kazanmak zorunda değilsiniz. Tamam kazansak çok iyi olur, seviniriz. Ama biz buraya kazanmaya değil, katılmaya geldik. Kendimizi göstermeye geldik. Değil mi? Yani heyecana, paniğe gerek yok, bana inanın. Ya şahanesiniz siz. Gerçekten sizi böyle seyrettiğimde bunlar benim öğrencilerim diyorum. Size hayran oluyorum. Sizlerle gurur duyuyorum. Çok zor metin oynuyorsunuz yavrum. Shakespeare çok ağırdır. Bazı yerlerini anlamayabilirsiniz. Sizin hayat bilgilerinizin çok üstüne şeyler yazmış adam. Ama siz burada sezgilerinizle bu metnin üstüne çıktınız. Bunu başardınız. Ben bu oyun sayesinde şu sahne üzerindeki bütün arkadaşlarımın ne kadar yetenekli olduğunu gördüm.
Hocam şahsen ben seyirciye de hazırım. Oyuna da, eh, kendimi göstermeye de. <laughs> Hiç heyecan yok yani vallahi.
O senin farkın hayatım. Çocuklar bakın beni dinleyin, iyi dinleyin. Birinci olmazsak olmayalım. Ama şu oyunu sahne üzerinde adam gibi oynayalım.
Evet ya.
Arkadaşlar ben size ne öğrettim takım olmak hakkında, özgüven hakkında? Önemli olan açık bir el olmak, beş parmak olmak değil, bir yumruk olmak.
Evet, evet.
Evet, evet çocuklar. Ben biyoloji dersinde ne öğretmiştim size? Beş parmak tokadı değil.
Yumruk.
Yumruk gibi olacağız. Yumruk gibi olacağız.
tamam, Tamam.
Harbiden.
Olacağız.
Koçum teşekkürler. Evet, bu, bu. Tamam, tamam. Tamam çocuklar, tamam. Hadi, şimdi Gonca gelsin artık.
Henüz gelmedi hocam.
Neredeymiş?
Ee, bir annesine sorup geleyim mi?
Hadi git sor gel, hadi canım. Evet. Biraz ara vereceğiz, sonra prova. Tamam, hadi yavrum, hadi çocuklar.
Tamam.
Of koçum ölüyorum heyecandan. Of.
Bakar mısın?
Ne oluyor?
Ne var, ne istiyorsun?
Senin benle alıp veremediğin nedir?
Ya Toygar, Selim lütfen uzatmayın.
Bir dakika Ayşegül. Senin bu kabadayı tavırlarına gıcık oluyorum.
Acaba Ayşegül Hanım'ın sana rağmen hala benle konuşuyor olmasına gıcık oluyor olabilir misin?
Bir kere Ayşegül benim evcil köpeğim değil, kız arkadaşım. Ayrıca Ayşegül kimle görüşüp kimle görüşmeyeceğine kendisi karar verir. Ayşegül'ü senden kıskanmama hiç gerek yok çünkü Ayşegül kabadayılardan hiç hoşlanmaz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.